Darara ve la dirar. Ne zarar ver ne de zarara meydan ver. Zararı kabullen. O da yasak. Hani diyorlar ya İncil'de sağına vurdu soluna çevir, öyle bir şey. Ümmeti Muhammed için öyle bir şey yok. Asla. Ne zarar ver ne de sana zarar verilmesine meydan ver. Asla. Ne diyor merhum vatan şairimiz Mehmet Akif? Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yaltaklanmak için. Niye? Onun parası daha çok. Mevkisi, makamı daha çok. La Allahu Ekber dedim de ondan daha büyüğü yok ki. Eğileceksen Allah'ın önünde eğil. Secde edeceksen Allah önünde secde et. Kulluk sadece Allah'a kulluk yakışır. Gayrısına kulluk insanlığını batırır. Heba edersin sermayeyi, kaybedersin be azizim. Yemşûne alel ardı havnen. Alçak gönüllülükle yürürler ama harim-i namuslarına da dokundurtmazlar. Asla. İmam Ali gibi eğer devrede olan nefsimse diyor, yün gibi, suf gibi yumuşağımdır. Ama Allah ve Resulü ise, din ve iman meselesi ise Allah'ın aslanı kesilir. Allah'ın kılıcı kesilir. Bize de yakışan işte o muhabbettir. Allah nasip eylesin. Ve izâ khâtebehumul cahilûne kâlû selâm. Sen olgunlaştın, doğruldun, imtihan bitti, bitmedi. Bu sefer sinek tabiatlılar seni kirletmek için şeytan ve nefsin yaverleri seni hak yoldan çıkarmak için ellerinden gelen bütün imkanları seferber ederler. Sen Kur'an'ın sana çizdiği çizelgede hareket edeceksin. Ve izâ khâtebehumul cahilûn, cahiller seninle yüz göz olmaya kalkınca kâlû selam. Selam der geçerler. En güzel karşılığı verirler. Kendisini onun seviyesine, cahil seviyesine düşürmez alim. Olgun insan böyle bir hataya düşmez. Allah muhafaza eylesin. El cahilu yef'alu fi nefsihi kennâru yef'alu fil hatab. Ateşin oduna yaptığını cahil kendine yapar. Ateş oduna deyince ne eder? Kül eder. Külün değeri yoktur. Cahil de böyle yapar. Kendini kül eder, değersiz eder. Allah'ın değerli kıldığını değersiz etme.
وَالَّذ۪ينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. O kimseler ki bâte yebitu sabahlamak demek. Güneşin doğuşu, güneşi sücceden ve kıyame, yani Allah'ın huzurunda hazır ol da güneşi karşılarlar. Güneş üzerine doğanda hayır yoktur. Güneşi kendi üzerine doğuranda hayır yoktur. Bu böyle bilinsin. Dünya muhabbeti nedir hep hizmetiniz? Haydi dünyalık bir mevki ve makam olsun şimdi. Bakın burası nasıl tıklım tıklım. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebkâ. Dünya hayatı daha baki, daha kalıcı olduğu halde, ahiret hayatı daha baki, daha kalıcı olduğu halde dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Seher vakti çok önemli bir Müslüman için. Maaşların dağıtıldığı dönem diyor babam ona. İşçinin gözü o saattedir. Sen de Allah işçisisin. Gözün o saatte olsun. İşini bil ya. İşini bil. Seher vakti Hakk'ın rahmet kapılarının açıldığı vakit, açık olduğu vakit. Dile ne dilersen. Yeter ki istikamet üzere samimi olarak boyun bük gel. Sen reddedilmez. وَالَّذ۪ينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا.
وقيام. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ اِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Yine Rahman'ın razı olduğu kullar o kimselerdirler ki Şöyle dua ederler. Yekulu Rabbena srif anna azâbe cehennem. Ya Rabbi bizi cehennem ateşinden koru. Bizi cehennem ateşinden uzak tut Allah. Çünkü o ateşe dayanma gücümüz, takatımız. Acıklı bir ateş, elim bir ateş. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin deyişiyle, be hey zalim nefsim, ben ki güneşin hararetine dayanamıyorum. Ne diye beni cehennem ateşine mahkum etme sevdasındasın? Hani neyine güveniyorsun? Be hey nefsim, ben ki gecenin karanlığına takatım yok.